Bahar. Bahar sen bize mi kızdın? Ondan mı konuşmuyorsun yavrum ha?
Kimim ben?
O ne demek kızım?
Kimim ben?
Bahar'cığım.
Hafızam yok. Annem, annem değil. Babam, babam değil. Benim sandığım hayat benim değil. Bana anlatılan hikaye doğru değil. Her şey boşlukta. Kimim ben? Hafızamı kaybettiğimden beri zaten her şey çok zordu. Hiçbir şey bilmiyordum. Beni karşılarına alıp sen şusun, sen busun dediler. Önüme iki tane fotoğraf koyup bu anne, bu da babam dediler. Ah dedim. Ne güzel insanlarmış. Ama aslında yoklarmış. Ölmüşler. Hafızamı kaybettiğim yetmezmiş gibi. De yapayalnızmışım ben. O an öğrendim. Ama pes etmedim. Tamam dedim. Benim hayatım bu. Hatırlamadığım insanların arkasından yas tuttum. Ruhları huzur bulsun diye dua ettim. Ama benim arkasından ağladığım adam benim babam değilmiş. Öyle mi Aynur ablam?
Benim asıl babam kızını bir başkasına veren yalancı, düzenbaz, vicdansız bir adammış.
Ya yavrum, yavrum sen haklısın tabii. Üst üste bunca şey yaşadın.
Evet. Bunca şey. Ben geçirdiğim kazadan beri kendimi bulmaya çalışıyorum sadece. Ama başıma gelmeyen kalmadı. Canıma kastettiler. Sevdiğimden kopardılar. Deli dediler. Akıl hastanesine kapattılar. Ama pes etmedim. Hiçbir şey hatırlamadığım halde elimde ne varsa onlara tutunmaya devam ettim. Ama bugün her şey bir kere daha alt üst oldu ve ben artık dayanamıyorum. Bütün bunlar yetmezmiş gibi. Şimdi de bu kuş uçmaz, kervan geçmez yerde. Aylardır abla diye sarıldığım kadının aslında yıllardır öldü zannettiği kız olduğumu öğrendim. Bütün bunlar çok fazla. Kimim ben? Kimim ben?
Gülüm. Bak bunu söylemek bana düşmez ama üzme artık kendini ne olur. Zamanla alışacak. Kafası çok karışık şimdi.
Anlayacak, alışacak.
Benim de kafam çok karışık Aynur. Neyi nereye koyacağımı bilmiyorum Aynur. Ama benim yavrum. Ona sarılmak istiyorum, koklamak istiyorum.
Sen anasın ama. Anlamasan da sarılıp, sarılıp kucaklarsın onu. Ama ona bir bak. Kanadı kırık bir yavrucak. Şu haline bir baksana.
İşte en çok da şimdi onu böyle sarıp sarmalamak istiyorum ben.
Bu yavrucak annesi bildiği insanı daha küçücükken kaybetti. Anne demeyi bilmiyor. Hatırlamasa bile Harun Bey ona babalık etti. Babalık nedir biliyor ama analık nedir bilmiyor.
Kızım. Al şunu örteyim üstüne, üşüme bari. Güzel kızım. Ben bunca yıldan sonra seni bulmuşum. Yasımdan kurtulmuşum ya. Bu yeter bana. Zorlamam ben seni. Hiç kimse kimsenin bir günde annesi olamaz ki zaten.
Hem senin yerinde kim olsa aynı isyanı ederdi. Anlıyorum ben seni. Hissediyorum. Haklısın. Haklısın sen. O yüzden ben seni zorlamam. Bugüne kadar kimi baba bildiysen o da baba de. Onu bil. Kime anne dediysen ona annem de. Ben senin yine Gönül ablan olurum. Hem ben yıllarca kardeşini senin için de sevdim. Yine öyle yaparım. Uzaktan severim ben seni, zorlamam, yormam. Yeter ki sen mutlu ol. Kızım. Bahar. Allah'ın izniyle buradan çıkalım. Allah'tan tek dileğim senin mutlu olman.
Anne.